Sütten değil Sadden. Ya Sadın işte. Sütten Sadın neyse artık. Bunlar da değil mi beni kesen? Yarrak kafalılar. Siktir git lan buradan. İnşallah kitlemem. Dur o adamı rezleyecekler. O adamı ne olur? Bak rezlendi. Buna bir 75. İçeri sız. Buna oyunculuğunu göster. Dön bana asas. <laughs> Bu nasıl killdir ya? Asiktir oyun takıldı. Bu nasıl killdir ya? Bu ne amına koyayım? Şiir yazıyoruz ya. Beni keseceğiniz mi sanıyorsunuz? Hadi şimdi sizden 2 kill daha alalım. Hadi. Lan ne oluyor? Varıyor. Okçu hazır mısın ölmeye okçu? Okçu hazır mısın ölmeye? Sen nereye koşuyorsun lan? Dur dur 2 killim var buradan. Dur chat. En az bir kill. En kötü bir kill. Şu asas öldü. En kötü bir killim var oradan. Bana niye vuruyorlar ya? Priest'e vurulmuyor. Vurmayın beyler. Vurulmuyor ona. Bak şurada asas. Benim kankim buradan. Magesini niye kesmiyorum ben? Oğlum adamlar herkesi kesti lan. Lan gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Aha öldü bu mage. Hello. Geberdin geberdin. Gel buraya. O asas nerede? Selamun hello. Gel buraya. Gel buraya. Okçu. Hello. Sen de geber. Gel buraya. Hello. Sen de geber. Gel buraya. Hello. Sizin belanızı sikerim lan. 70'i az siktir ona bir bıçak. Hadi bura güzel bir... Ne oynadım be? Arada oluyor böyle ya. Kaç kilo oldu beyler? 2, 4, bir saniye. 1, 2, 3, 4. Beyler 30 kill hiç ölmeden. 4 var şu an. Şimdi şu asası tekrar keseceğiz. Bunu bir açayım. Varıyorlar bir vursun. Abi ben öleceğim. Ton atmak var değil mi? Var zaten. Ton diye bir şey demedik. Oğlum sıkıştım. Ben nasıl saçma bir yerde. Aha magesi burada. Cennet. Cennet. Hello guys. Hello guys. Öldün öldün magen yoksa. Geber. Sayıyoruz killleri. Hala bana vuruyorlar. Bekleyin geleceğim bekleyin. Bekleyin geliyorum. Bekleyin geliyorum. Bekleyin. Nerede bunun magesi? Magesine vurmayacağım. Asas gel buraya. Bu DB yemiş belli. Malis yemese kaçmaz oraya. Ya da okçuyu kesin bana vuruyor. Ölmez ki bu okçu. Oğlum kaç Murat. Bunlar ağzına sıçar senin. Muro ama sen bir yolunu bulup oradan gene 2 kill alırsın. Hadi Muro. Hello. Az siktir spike sekti. Hayır. Mage tor yemiş. Oğlum bu nasıl demeç yiyor? Lan bu tek kim lan burada Muro? Ne yapıyorsun amına? Sattın bir çık sattın her yerde peşimde. Şark. Şark gel buraya. Şu okçu tor mu yedi? Oğlum ben burada ölürüm. Kaç Muro. Dur ama 2 kill alacağız. Okçular kime sıkıyorsunuz belli değil ya. Kime sıkıyorsunuz beyler? Allah rızası için Warrior des attıracak. Kaçın. Warrior des ettirecek. Kaçın hepiniz öleceksiniz. Söylemiştim. Sizin için Warrior'a vuruyorum. Söylemiştim. Sıkıştırdılar bizi. Hayatımızı mikecekler. Kaçın. Kaçın. Şu asas peşimde hala.
Kaçın beyler. Aklı olan kaçsın. Aklı olan kaçsın, ben 2 kill alacağım. Bu warrior herkesi kesti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Herkesi kesti adam. Bak şu abi tek kaldım. Abi kit yeme.
Gel lan buraya.
Kit yeme. Muro kit yeme.
Uçan Spike.
Muro kit yeme. Beyler rahat olun. Buradan 2 killim var. 2 killim var. Bana güvenin. Öleceksiniz. Bir abonelik hediye etmiş. Teşekkürler. Bak sen gel buraya. Selamın aleyküm aleyküm selam. Sen bir dur, sen değil. Sen hel gelirse vurmayacağım. Geldi mi? Gelme. Abi yapma be. Oradan da hel gelmez ya. Nerede bunun bagesi? Kalk siktir git lan buradan. Ölmeyecek ki. Hel yetişecek yine bak. Hel yetişecek. Skill yok. Skill az siktir. Hadi lan. Hadi. Aha öldü. Priest'teki aha az, okçu ölüyor. Muro 2 kill dedik, söz verdik çete. Senin ben kafanı sikim Murat. 2 kill Murat. Çete söz verdin. 1. İkinci de kimden gelir? İkinci şundan gelir. Sıkıştım, duvarın içinde kaldım. Allah belanı vermesin. Kaldı çar. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Aha magi. <laughs> Ha siktir kile bak. Gel buraya. Sıra kimde? Sıradaki bu Priest mi? Priest de vurulmuyor chat, dur. Dur. Aha bunu ben keseceğim. Şimdi. <laughs> Ya buraya sattın. Sattın. Görüşür. Öldü adam ama. Hemen bir red pot. Devam abi. Şuraya 30'lu sayfa koyacağım. Tamam mı chat? Mülayim bu kadar acı yeme ölürsün. Harbi iblis diyen var. Ulan duvara sıkıştım. Ufalmayı sildim çıktı çar. İlerliyoruz. Muro Omagi 59 level. Helal olsun vallahi. Afat şimdi 8 kill mi oldu? Kaç oldu bakayım? 3, 6, 8. Aynen. 8. 30 yaparım kanka ben ya. Bakalım ileride hassas var mı? 10 item deneyeceğiz ya. Aleykümselam Kata, hoş geldin. Şöyle bir ZR yapayım. Blue atalım. Hacı Twitter'ın var mı? Kanka Instagram var ya. Murat sayfayı aşağı indir görürsün. İtem tanıt beyler. İtemleri tanıtacağız. Bir durun. Şu challenge bir bitsin. Bir durun lan. Bir sakin olun lan. Bir sakin olun. Vefasızla challenge'ımız var. Aha zor pepemi attım. Murat dün akşam seni aradım yanlışlıkla. Uyandırdım. DC'ydim alsana diye. Nasıl ya? Yo. Yo. Beni aramadı kimse. Oğlum bu Domenico Hakko var ya, milleti dolandıran. Onu mu aradınız acaba ya? Oğlum ben nereye gidiyorum? Ben doğru yere mi gidiyorum chat? Ben sisi açayım ya. Ben harbiden bu sis Fake Domenico Vakko mu? Beyler ben ne taraftan geldim? Şuradan geldim değil mi? Şuradan gideceğiz. Abi fake Domenico Vakko herkesi dolandırmaya çalışıyor herhalde ya. Yok ya sen kimsin dedin kanka, ne CC'si dedin. Allah Allah. 5.30'da başlamıyor mu numaran? Kanka uykuda aradıysan hatırlamıyor olabilirim ya. Beyler doğru yere mi gidiyorum acaba? Doğru yer sanırım. Oha oha bu ne böyle? Ha siktir, ben terse mi gidiyorum? Terse gidiyorum herhalde. Dur bu tarafa gideceğiz chat. Oğlum ben her seferinde nasıl terse gidebilirim ya? Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey ya? Hay amına koyayım. Sis açık oynayacağım ya chat. Karıştırıyorum yerleri. Aynen Karus burası doğru. Aha numarası 30'da başlıyormuş diyen var. Okey bro. Dün piçin birisi nickini Domenico Vakko yapmış. Nick'i konuştuk. Gelir misin? Abi 2 saniye selam yazar mısın dedim. Cevap vermedi. Yeğat'cığım az önce o orospu evladını kestim. Kendi çarıma küfür ettim. Orospu evladını kovaladım bak. Kendi kendime küfür ediyorum orada. Adam çar dizmiş Domenico Vakko diye milleti dolandırıyor Sirius'ta. Dikkat edin arkadaşlar. Az önce savaştaydı, yayına geldi. İnşallah Entity Game banlar piçi. Ya Domenico Vakko yapabilir nickini, o problem değil de milleti dolandırıyor abi. Şimdi inanan olur. İtemini veren olur. Konuşuruz zorba. Bana kim malis attı lan? O kim lan? Bana malis mi attı bu adam? Gel buraya gel. Has siktir. Bu ne lan böyle? Muro sen buraya girersin. Benim tanıdığım Muro buraya girer. Benim tanıdığım Muro buraya girer. Ananı sikim girer de. Kakıldım. Asas selamun aleyküm. Tor gelsin. Tor gelsin. Mükemmel Tor. Süper bir hamle Domenico. Ölüyorum. 75. Süper bir 70. Oğlum neredeyim? Hayır. Abi ne yapıyorsun amına koyayım Murat ya? Res 4 4 44 44 res. Abi lütfen res. Lütfen res istiyorum. Rica ediyorum res. Rezler misin? 4 4 ne amına koyayım ya? Res. Res please. Res. Allah'ı olan rezlesin ama gelerken. Abi rezleyim, burada 10 kill var. Rezle ya. Rezle lütfen, rezle be. Ölecek adam. Aa bu beni daha rezleyemez. Allah rızası için rez istiyorum. Allah rızası için bir rez. Bir rez ulan, bu kadar zor olmamalı lan. Ulan herkes öldü. Herkesi kestiler. Ben böyle savaşın amına koyayım. İki parti adam var savaşta. Abi bu gemi savaşı ne chat Allah aşkına. Adam gibi savaş çıkar. Bu ne ya? Koy abi normal savaşı. Sağ sol vardır savaşını. Bu ne abi ya? Bu ne biçim savaş amına koyayım bu? <clears throat> Hayatımda gördüğüm en aptalca savaş olabilir bu. Şu an kim önde onu nasıl anlıyoruz?
En boktan savaş. Abi leş ya. Böyle pis bir savaş olamaz ya. Giriyorum buraya. Challenge'ına sokarım. Sen geber, 2 kill yazın Domenico'ya. Spike sekti. Bak 72'yi vurmadım. Neden? Çünkü buna tek at, 2 atacağız. Bunlar hepsi tak. Yukarıdan hel gelir buna. Aa güzel 2. Beyler şimdi tepeye çıkacağız. Dur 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 dur. Şu challenge'ı bir bitireyim ya. Vefasız gene GG oldum. Ulan bugün bakalım başarabileceğiz mi hiç ölmeden 30 kill. Karşıya geçersek daha kolay başarırım da. Karşıya geçebileceğiz mi? Bir de o var. Gel lan buraya. Hayırdır lan? Ne arıyorsun lan burada sen? Bu adamı keserim bu arada. Bir ihtimal. Ölür mü lan chat? Bir ihtimal ölebilir lan. Lan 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 lan. Bunu kim kovalıyor? Aha karşıdan ırıspılar geliyor. Abi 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 abi. Abi yapmayın. Okçular geliyor. Kaç Murat. Kaç. Bizimkileri yok ettiler. Kaç kaç, şimdi döneceğim onlara chat, durun. Orada 2 kill var. Orada 2 kill var chat. <clears throat> İlerliyoruz. Bak şu varıyor. Priest'e vuruyor. Abi ben buradan nasıl 2 kill alırım? Şöyle aradan koşacağım şu asasla. Asas vursana şuna. Şuna vuracak. Asas gözü buna dikmiş. Gel gel birlikte gel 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 gel. Birlikte lan vur vur vur. Vur lan. Vur. Vur. CP'yi bastım. Körü vurmak istemiyorum ama vuracağım kill gelsin diye. Geldik abi şu mage'ye. Selamun aleyküm aleyküm selam. Geber. Rez at abi. Rez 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 rez. Warrior yalandan vur. Warrior ölebilir. Torment mi yemiş lan o warrior? Tor yemiş lan warrior herhalde. Ölecek. Öldü. Rezleyin lan mage'i. Rezleyin lan. Emmiler. Emmiler mage'i rezleyin. Lan tüh rezlemediler. Ben de gidiyorum. Yeter. Aha Shark var burada. Shark gel buraya. Gel buraya gel buraya. Buraya gel. Sayıyoruz beyler. 5 olduk. Shark. Gel bakayım buraya. Burada ortalık 56 chat. Buradan bana yetişebilecek miyim? Şuna yetişirim mouse'da gösterdiğime. Aynen bu adam bende sanırım. Tahminlerime göre. Tor yedi. Öldü bur. Gel buraya. Bu da öldü. Gel şuna vurulur. Diğerine vurulmuyor. Bunu 75'te keser miyiz? Muro hadi. Oğlum nereye çekiyorlar? Lan şuna vurun. Şuna vurun vur vur vur. Buradan kese alır Domenico Vakko. Bence alır. Az siktir. Lan adamı şuraya çekiyor. Mage bize buga girmiş. Chat. Bıçak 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 bıçak. O kitlenir lan o. O pornocu kitlenir. O pornocu kitlenir beyler. Nereye gitti? Aa sattım. Bizim asas burada. Dur dur dur. Şu sattığını bir yakalayalım. Gel buraya sattın.